Ne oldu? Ne istiyorsun?
Suriye sınırından geliyorum efendim. Yuzarsif Hazretleri için çok önemli bir haber getirdim.
Benimle birlikte gel.
Yakında Allah'ın izniyle kıtlık bitecektir. Yağmur yağacak ve yine bolluk yılları gelecektir.
Suriye sınırından bir haberci huzurunuza çıkmak istiyor.
Kral Akhenaton Hazretlerine selam olsun. Mısır Azizi Bilge Yuzarsif'e arz ederim ki altı gün önce babanız bütün akrabalarıyla birlikte Mısır sınırına giriş yaptılar ve Teps kentine doğru gelmekteler efendim.
Benim için büyük bir müjdeydi bu. Peki kaç gün sonra buraya varacaklar?
Yanlarında hayvanları da olduğu için yavaş hareket ediyorlar. Üç gün sonra burada olurlar efendim.
Teşekkür ederim. Sevindirici bir haberdi. Beni mutlu ettin. Gidebilirsiniz.
otuz altı yıl sonra babasını ve akrabalarını görecek olan Yuzarsif Hazretlerini tebrik etmek gerekir. Gerçekten çok mutluyuz.
Minnettarım. Böyle bir gün için Allah'a şükrediyorum.
Biz de Allah'ın peygamberini kutluyoruz. Sevincinize ortağız.
Yakup peygamberin gelişiyle Mısır'daki kıtlığın da son bulmasını ümit ediyoruz.
İzin verirseniz babamı ve kardeşlerimi karşılamaya gideyim.
Horemheb. Yuzarsif Hazretleri protokolden hoşlanmadığı için ailesine gerektiği gibi bir karşılama hazırlayamayabilir. Şehrin her tarafını süsleyin ve halk karşılamak için hazırlansın.
Emredersiniz efendim. Taklut.
Söyleyin şehri süslesinler. Bütün askeri birlikleri Peygamber Yakup ve ailesini karşılamak için hazırlayın.
Emredersiniz efendim.
Biliyor musunuz, Yakup Peygamber ve ailesi Teps'e geliyorlar.
Yuzarsif'in babası ve akrabaları kentimize geliyorlar.
Onları karşılamaya gitmeliyiz.
Yuzarsif'in anne ve babası bizim de anne ve babamız sayılır. Onları karşılamak için biz de gitmeliyiz.
Yuzarsif'in üzerimizde hakkı var.
Onlar kırk yıldır birbirlerini görmemişler.
Yani Yuzarsif Hazretleri kırk yıldır babalarını görmemiş mi?
Ben böyle duydum.
Gidelim. Hadi karşılamaya gidelim.
Herkese haber verin. Onları karşılamaya gitmeliyiz.
Mısır halkının Yuzarsif'in zahmetlerini takdir ettiğini göstermeliyiz. Gidelim.
Görüyor musun baba?
Onlar dağ mı?
Hayır baba.
Ama hayır. İnsan elinden çıkmış gibi duruyorlar.
Evet baba. Onlar üç büyük yapıdır ki her birinin altında bir firavun mezarı vardır. Dünyanın en büyük yapılarıdır bunlar.
Bu Yusuf'umun şehri değil mi?
Evet baba. Teps kenti işte burası. Yükselen tozda bizi karşılamaya gelenler olduğunu gösteriyor.
Bu gelen Yusuf mu?
Hayır baba, o Radomon, Yusuf'un muhafız subaylarından biri. Durun!
Mısır'ın kurtarıcısı, Bilge Yüzarsif'in babası siz efendimiz, Yakup peygambere selam.
Yüzarsif mi? Ah, Yusuf yani. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Mısır Azizi ve halk sizi karşılamaya geliyorlar. Yakup peygamberden rica ediyoruz. Bu tepenin üzerinde durup gelenleri selamlasın.
Ee, e, ne yapmamız gerekiyor?
Yusuf ve yanındakiler gelinceye kadar o tepenin üzerinde beklemenizi rica ediyoruz.
Mısır seması yıllardır bulut görmemişti.
Rüzgar da sabırsızlanıyor. Sanırım içinizde kopan fırtınalar dışarı yansıyor.
Rüzgar mı? Rüzgar her zaman güzel haberlerin müjdecisidir. Kavuşmanın gerçekleşeceği bu demlerde sevincime ortak oluyor. Şu gördüğüm arabadaki Yusuf'um değil mi?
Hayır baba. Hayır, Yusuf değil hiçbiri. Geliyor baba. Geliyor.
Kenara çekilin. Kenarda durun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.